Selamun aleyküm herkese. Hayırlı günler diliyorum. Şu anda kızımla ineklerimizi yeşilliğe çıkartacağız. Şöyle görüyorsunuz.
Sarıları yemiyorlar.
Eşek turpları sapsarı açtı.
Onları yemiyorlar.
Şu anda çıkartacağız.
Geliyorlar.
Hadi bakalım. Geliyorlar. Oo, kuzular. Biliyorsunuz sondaj çakmıştık. Onun da videosunu yükleyemedim çünkü en son vanaları takılıp yukarı suyumuz gelecek. Geldi yukarı suyumuz ama daha yani kullanılır vaziyette değil. Ağzında vanası yok. Oo, bu otu biliyorsunuz canlar. Şöyle geçen de toplamıştım, kuruttum. Bu şahdere otu. Mor mor açıyor, küçücük küçücük. Şifa deposu. Google'den de bakabilirsiniz. Oo, kuzularım. Gel, gel. Otlağımız biraz kartıdı. Ama zaten sılajlarını, yoncalarını yiyorlar. Yeşillik de var burada. Artık burada çitimizi yapınca oğlumla babamız da çitini yapıyor. Çünkü buradan kepçeler, motorlar geçtiği için kapılarımızı falan açtık, kapatamadık. Biraz işlerimiz yoğun olduğu için şu anda yayılıyorlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şu anda çok mutlular. Artık sürekli yaz kış böyle burada çukurda yatacaklar. Çamın gölgesinde yatacaklar. Yamaç burası zaten. Yamaçta yatacaklar. En azından kemire kürümeyeceğiz. Hayvanlarımız nerede rahatsa orada yatacaklar. Şu anda yukarıdaki kapımızı kapattık. Motorun olduğu yeri. Havamız da bulutlu. Akşamdan da biraz yağdı. Bugün de Gülbaharımız da doğurdu canlarım. Kısa sütöreye de attım. Çok şükür Allah'ımıza. Sütümüzü götürmeye gitmiştim. Onu da doğumhaneye ayırdım. Ben gelene kadar doğurmuş. Çok şükür Allah'ımıza. Zahmetsiz. Zaten biz de hep böyle zahmetsiz istiyoruz doğumları. Tabii yandan da olunca yardımcı da oluyoruz. Sondajımızı çaktırmıştık. Suyumuz şu anda hazır. Yukarı kadar geldi borumuz ama vanası daha takılı değil. O yüzden şöyle şu kısmı teli, şu ara kısmımızı kapatacağız şu anda. Sılajımızı ezmesinler diyerekten. Eşim de bugün tatil.
Kahküllerim önüme gidiyor.
Kızım da avlusu olmadığı için inekler de burayı saldırıyor diye buraya gelmesinler diye ineklerimizi kovalıyoruz.
Tahminler
Zaten şu kapı bir de karşıda dayalı olan kapıyı buraya koyacağız kapı olarak. Karşıda telimiz de hazır. Şurayı kazıklarımızı kakıp kapıyı kapatacağız. Suyumuz biraz dinlensin diyerekten, temizlensin diyerekten böyle yarın karşısında şarampolde dağın, bayırın suyu geçiyor. Çaya gidiyor buradan. Buradan suyumuzu oraya veriyoruz. Yani biraz temizlensin diye suyu açıyoruz böyle.
buraya kure açtığımız için oradaki telleri açmak zorunda.
Aynen. Evet, şöyle yapıyoruz. Hatta bir tanecik göstereyim. Şöyle yapıyoruz. Su böyle görüyorsunuz.
Su akıyor buradan. Buradan su akıyor.
Suyumuz hazır. Şu anda suyumuzu da kapattık. Bu suyumuzu yukarı borularla böyle görmüş olduğunuz topraklı yerden kepçeyle kazdık. İneklerimizin yanına yukarı çektik. Artık böyle yukarıda vanasını takıp ahırlarımıza koyduğumuz zaman o videomuzu da tamamlanınca sizlerle paylaşacağım. Çünkü bayağı bir zahmetli geçti. Buralarda kepçeler, motorla 13 gün çalıştı görüyorsunuz. Oralar hep çamur içerisindeydi. Burada da sılajımız var. Yukarıdaki sılajımız bittiği
Ama onu oradan oraya taşımak zor olmaz.
zaman buradan onu motorla taşıyacağız anne. Diğer götü de onu koy.
Yani ben
Burada burayı çakıl çekeceğiz. Böyle biraz çektik. Burada artık burasını ayrı bir bölüm yaptık çünkü. Çakıl olursa kepçelerimiz, işte pulluklarımız devrilmesin diye, yani çürümesin diye böyle çakıl atacağız ki toprağa değmesin.
burada
Aslında kapalı alan yapsak daha iyi de her şey zamanla tabii ki.
normalde alışveriş merkezine gidecektik. Yani AVM'ye gidecektik.
Evet, ineğimiz biraz doğum yapacak diye bekledik.
Kendisi doğurmuş bir tane, biliyor musun?
Akşam ineklerimizi savarken
Zor oluyor, zor olur diyordun ya. Kendisi doğurmuş.
erken savup gideceğiz.
Ben.
İnşallah orada da videomuzu tamamlarız. Yani şu anda saatte 2 gibi falan. Bir saat yayılıp hemen içeri koyacağız. Yoksa akşam kapana koyamayız. Sağımda zor olur. Çünkü iftara sütümüzü 7'de eriştirmemiz gerekiyor. Çünkü herkes iftar yemeğine gidebiliyor. Bazen evinde işi hizmeti oluyor. O yüzden 7 gibi en geç 7 gibi eriştirmemiz gerekiyor. Biz de bu akşam dışarı gideceğiz. Saat 4 gibi kapana koyup 5 gibi bitiririz inşallah. Sizlere Akbaş'ı da yakın çekim yapayım. O da artık doğumu yakın. Biz Akbaş'ı beklerken Gülbahar doğurdu.
Anne onun erkek
Danalarımız da doğuruyor şu anda, yeşilliği çıktılar diye. Danalarımızı yeşilliği salmıyoruz. Niye? Bese çektik çünkü zayıflamasınlar diyerek de kapattık. Bir de ineklerin içinde olmuyor canlarım. Şu tavukların güzelliğine bakınız. Doğayla baş başa. Sen konuşma, biz konuşalım diyorlar. Bakınız canlarım. İneklerimiz yayılsın. Biz de bu çitimizi yapalım. Hadi. Artık çitlerimiz az kaldı canlarım. İneklerimizi biz de yavaş yavaş yerlerine koyacağız. Yoksa çok yayılırlarsa akşam kapana girmezler. Zeytin. Hani kızım? Onu toplarız buradan. Kireç lazım olmuştu sondajcılara ama kalmış biraz orada. Kızım onu gösteriyor. Hadi kızım.
Şuradaki sopayı
Yavaş yavaş. Yavaş annem. Yavaş. Yavaş. Onu gösteriyor. Kireç kalmış diyor. Alırız gene. Orayı buraya atarken iyi oluyor yani.
Annesi öbür tarafa. Ho! Ho!
Hayvanlar da rahat ediyor.
Ho! Ho! Ho!
Kireç çok iyi.
Anne öbür kere
Danalarımızın altlarını kazıdığımız zaman atıyoruz. Kedimizin, köpeğimizin altına atıyoruz. Su aharlarımıza atıyoruz. İyi oluyor yani. Karınları doydu. Hemen hemen 2 saat olmadı ama tabi sılajla yemimizi de yiyecekler. Saman yiyecekler. Yeşilliği de çok da birden çıkarmak iyi değil. Böyle doymasalar bir iki saatin içerisinde alın yukarı koyamazsınız yani.
her geldi.
Girmezler. Buradan oraya kaçarlar. Al sen otel annem. Yavaş yavaş ineklerimizi koyalım. Hadi bakalım. Şu anda dışarıdaki işlerimizi bitirdik canlarım. İneklerimizi ayarladık. Hakkı abine, Semiha ablam da sağımlarını yapacak.
Birazdan yaparız.
Biz de yavaş yavaş alışverişimize gideceğiz. Artık orada görüşürüz. AVM'ye geldik canlarım. Yavaş yavaş kapısına doğru gidiyoruz. Alışverişimizi yapacağız. Ezana hemen hemen bir saat falan var. İftarımızı da burada açacağız inşallah. Alışverişlerimizi yapalım. Biraz da değişimlerimiz var. Onları değiştireceğiz. Küçük kızımın.
Oh, mis gibi temiz hava. Yavaş yavaş ilerleyelim. Herkes canlarım bayram alışverişinde. İmkanı olan alıyor, imkanı olmayan işte. Artık o devre geldik. Ama yapacak hiçbir şey yok. Yani herkes de bir şeyler tabii ki bütçesine göre almaya çalışacak. Önce küçük kızımın değişimlerini yapacağız. Çünkü İstanbul'dan gelirken ablası abisi bir şeyler almış. Bazısı dar geldi, bazısı büyük geldi. Onları değiştireceğiz. Ayakkabı reyonlarına giriyoruz canlarım. Hep ayakkabı bakıyoruz. Hep ayakkabı. Ama tabii ayak numaralarımız büyük olduğu için küçük kızımın değişim yapacağımız bazı malzemeleri evde kalmış. Poşeti eline vermiştik ama ayakkabılarını giyerken dışarıda bırakmış değişimlerin bazılarını. Şu anda ayakkabı bakıyoruz. Oğluma, kızıma, küçük kızıma bakalım. Çok kalabalık. Böyle bir ceket almışlardı küçük kızıma. Böyle aynısı değişecektik ama evde kaldı. Merve böyle ceket de kaldı değil mi? Değiştirmek için. Ha. Şu anda karnımızı doyurduk. Orucumuzu açtık çok şükür. Rabbim herkesin orucunu kabul etsin. Alışverişe devam. Kalabalık olduğu için canlarım içerileri çekemiyorum. Kusuruma bakmayın. Oğlum şu anda ayakkabı bakıyor. Kızım pantolon bakıyor. Bakalım. Şöyle insanların olmadığı yerlerden şöyle size çekimleri yapayım. Alışverişimizin artık canlarım son. Müyesser'e kemer alacağız pantolonuna. Herkes bir şeyler aldı. Ama ben kalabalık olduğu için tabii her yeri çekemedim. Kopuk kopuk. Küçük çocuklar için çok güzel.
Çıtır çıtır her şeyle. Biraz da saat ilerledi. Bayrama özel olduğu için 11'de kapanacakmış. O yüzden biraz şanslıyız. Müyesser'e ayakkabı baktık. Maalesef 35 numara istediği gibi bulamadık. Artık başka zamana kaldı. Belki Arife günü alabilirler. Bakalım. Böyle birkaç tane tayt aldık. Siyah kadife. Bir tanesi böyle renkte. Bir tanesi böyle. Bunlar rahat oluyor. Saat ilerleyince tabii ortalık biraz da kalabalıklık azalıyor. Bak, baksana. Baksana.
Saat önce koydum hala böyle. Askı bulamadığı için öyle.
Artık alışverişimizin sonuna geldik. Yavaş yavaş evimize gideceğiz. Herkes ihtiyacını aldı. Ben de kendime iki giyim gömlek aldım. Müyesser de kendine kısa kollu yeşil tulum pantolonu aldı. Yani kısa tişört. Eve varınca hepsini alışverişimizi de yaptık çok şükür. Artık yavaş yavaş evimize gideceğiz. Saatimiz de hemen hemen 11'e yaklaştı. Herkes istediğini aldı. Müyesser de istediğini aldı. Babamız da. Daha da fazla sıkmak istemiyorum. Umarım sizler de severek ve beğenerek izlersiniz. Gündüzden akşama kadar yaşadıklarımızı aşama aşama çektik bugün. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.